Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.